Arkadaşlar tekrardan merhabalar. Yüksek lisans tezimizi hazırladıktan sonra ve gerekli evrakları teslim edip jüri komisyonunu oluşturulduğunda artık bizim için tez savunması için sunum hazırlamak kalacak. Bu videonun içerisinde tez savunma slaytlarında hangi bölümler olmalı, tez savunmasına nasıl hazırlanmalıyla ilgili soruların cevabını burada vermeye çalışacağım. Ve hemen burada başlayacağız ki mümkün olan hiç zaman kaybetmemeye hedefliyoruz. Tez sunumunda hangi başlıkların olması gerekiyor? Şu an benim burada yazacağım başlıklar mümkün olduğu kadar özet durumundadır. Daha sonrasında danışmanınıza bu hazırlamış olduğunuz sunumu yolladığınızda ondan gelecek önerilere göre yeniden bir kez daha şekillendirebilirsiniz. Şimdi de bu başlıklara bakalım. Öncelikle bir kapak hazırlıyorsunuz. Kapakta, yani slaytımızın ilk sayfasında tezimizin adını büyük harflerle yukarı yazıyoruz. Sonrasında slaytın ortasına kendi adımız soyadımızı yazıyoruz ve slaytın aşağısına da Haziran iki bin yirmi bir ya da Eylül iki bin yirmi bir gibi bir tarih yazıyoruz. Burada danışman yazılabilir ancak danışmanı yazanı da var, yazmayan da var. İsterseniz danışman iki nokta üst üste deyip adını soyadını da yine yazabilirsiniz. Araştırmanın amacı ve alt amaçlar kısmına geliyoruz ki siz zaten yüksek lisans tezinizi hazırladığınız için bu sunum sizin yüksek lisans tezinizin aynı zamanda bir özetidir. Yani burada o özetten yer verilecektir. Sizin zaten tezinizde araştırmanın amacı ve alt amaçlar belirli olduğu için oradan kopyalayıp buraya getirip yapıştırabilirsiniz. Ve siz araştırmanın amacı kısmında benim yaptığım bu araştırmanın amacı nokta nokta noktayı tespit etmektir. Nokta noktanın aralarında bir farklılık var mıdır ortaya koymaktır gibi yazabilirsiniz. Hemen gerekirse bir sonraki slayta geçip araştırmanın alt amaçları başlığı altında diğer yeni bir alt amaçlarınız varsa bunları da yazabilirsiniz. Hemen sonunda araştırmanın önemine yer veriyoruz. Benim yaptığım bu araştırma literatürde belirli bir boşluğu dolduracağı düşünmektedir. Alan yazındaki şu eksikliği gidermeye yöneliktir gibi kısımlara yer vermeniz gerekmektedir. Araştırmanın sınırlılıkları kısmında benim yaptığım araştırma Ankara'nın şu ilçesinde sınıf öğretmenlerine kullanılmıştır. Yani sınırladık, yani onlardan elde ettiğimiz verilerle sınırlı. Aynı zamanda şu ölçek ve şu anketi kullandım, bununla sınırlı diye oraya yazacağınız bir slide sayfasıdır. Araştırmanın varsayımları zaten sizin tezinizde olduğu için oradan kopyala yapıştır yapabilirsiniz. Biz şunları varsayıyoruz. Araştırmaya katılan kişilerin içtenlikle cevap verdikleri varsayılmıştır gibi söyleyeceğiz. Sonrasında kuramsal çerçeve var ki kuramsal çerçeveyi siz zaten tezinizde yirmi beş ile kırk sayfa arasında zaten hazırlamışsınızdır.
Kuramsal çerçevenin içerisindeki geçen o bilgilerden alıp altı, yedi, sekiz, dokuz, on sayfa kadar kuramsal çerçeve ekleyebilirsiniz. Hatta bunun fazlasını da yapabilirsiniz. Ama mümkünse iki tane alıntı yapıp oraya koyduktan sonra siz de bir paragrafa ya da bir cümleyle kendi düşüncelerinizi oraya yazabilirsiniz. Yöntem kısmı önemlidir. Yöntemde siz bu çalışmada hangi yöntemi kullandınız yazmanız gerekiyor. Yöntemin tanımını yapabilirsiniz ki burada da yapmanız gerekecek. Niçin o yöntemi kullandığınızı da yine bu sunumun içerisinde belirtmelisiniz. Sonrasında hemen yöntemimiz var. Bir de veri toplama aracımıza bakacağız. Ben bu çalışmada veri toplama aracı olarak nokta nokta ölçeğini kullandım. Bu ölçeği kullanmamın gerekçesi şudur gibi de yine bilgi vermeniz gerekiyor. Evren örneklemimiz var. Biz bu örneklemin içerisinde Ankara'nın şu ilçesinde çalışan sınıf öğretmenlerini kullanmışsak, onlara yönelmişsek eğer, ben bunları kullandım, şu kadar kişiye ulaştım. Bunların yüzde ellisi kadın, yüzde ellisi erkek. Aynı zamanda niçin o örneklemi seçtiğinizi de belirtmeniz gerekmektedir. Sonrasında siz yön, kullandığınız yönteminiz var. Veri toplama aracınız belirli, evren örnekleminiz belirli. Topladığınız bilgileri nasıl analiz ettiğinizi, S P S S'in hangi paket programını kullandığınızı da oraya yazmanız gerekir. Siz araştırmanın amacı, önemi, sınırlılıkları, varsayımı, kuramsal çerçeve, yöntem, veri toplama aracı, evren örneklemi, verilen analizi var. Siz burada özellikle amaç ve alt amaçlar kısmında elde ettiğiniz, yani bu veri toplama aracını kullanıp bu verileri analiz ettikten sonra ortaya çıkan bulgulara, bulgular başlığı altında altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir kaç tane varsa buraya yazabilirsiniz ki yazmalısınız da. Sonrasında da yeni bir başlık açıp sonuçta, yani sonuçlar kısmında siz hangi sonuçlara ulaştınız? Gerekirse iki üç slide olabilir. Tartışma kısmını yapabilirsiniz. Benim yaptığım çalışmada şöyle bir sonuca ulaştık ama şu kişinin yaptığı çalışmada da şöyle bir sonuca ulaşılmıştır. Şunun yaptığı çalışmayla benim yaptığım çalışma birbirlerine benzerlik yönünden, e, bazı yönler benzerlidir diyebilirsiniz. Öneriler kısmında da kendi yaptığınız çalışmaya ilişkin öneriler ve gelecekteki yapılması düşünülen ya da yapılacak olan çalışmaya ilişkin öneriler verebilirsiniz ve en sonunda da kaynakçaya yer verirsiniz. Yani kaynakçanız da sizin şu an bu slide içerisinde, bu sunumunuzun içerisinde kaç tane geçmişse onları da mutlaka kaynakçada yer vermelisiniz.
Peki biz buradaki bu başlıklar bulunmalı ama aynı zamanda da siz iyi bir arka fon seçmelisiniz. Yani slaytınızı düzenlerken insanların gözlerini yormayacak şekilde güzel bir fon seçilebilir. Ama mümkünse tez sunumunuzu daha önceden birkaç kez hangi, zaten şöyledir, siz tez sunumunuzu belirledikten sonra enstitü tarafından hangi sınıfta ya da hangi odada sizin sunum yapacağınız belirlenir. Siz o sınıfa, o odaya gidip daha önceden kendinizi birkaç kez bu tez sunumunuzu yapabilirsiniz. Enstitüdekiler buna genellikle izin verirler. Hatta arkadaşlarınızdan üç dört tanesini götürürsünüz, onlara anlatırsınız. Aynı zamanda anlatırken herhangi bir harf hatası, imla hatası ya da hangi slayttan sonra hangisinin geleceğini görebilirsiniz. Bu sayede daha rahat edebilirsiniz. Sizin zaten yapmış olduğunuz bu çalışmayla ilgili her ayrıntıyı bilirsiniz ama orada heyecanlanmamak için bundan sonra hangi slide gelecekti ya da şuradakilerde bir anlam bozukluğu var mı gibi soruların cevabı için daha önceden birkaç kez deneyebilirsiniz. Eğer yapmış olduğunuz ay sıcak bir aysa, eğer ki o odada klima ayarlayabilirsiniz ya da klimalı bir odayı isteyebilirsiniz. Arkadaşlarınızdan yardım isteyebilirsiniz. Hatta mümkünse tez sunumunuzun yapılacağı gün arkadaşlarınızdan birkaç tanesini de getirirseniz olur ya bir eksiklik olur, yapılması gereken bir şey olursa onlar da yardımına ihtiyaç hissedebilirsiniz. Yani mümkünse her şeyi hazırladıktan sonra gidip o sınıfın içerisinde o sınıfta hazırlayıp kendinize uygun ve rahatlatıcı bir ortam hazırlayıp yaparsanız rahat edeceğinizi düşünüyorum. Arkadaşlar bu başlıkları hazırladığınızda danışmanınıza yollayabilirsiniz. Danışmanınızdan gelecek dönütlere göre daha iyi bir şekilde hazırlayıp bunu da savunmanızda kullanabilirsiniz. Arkadaşlar çalışmalarınızda başarılar dilerim. Kolay gelsin.